Herkese merhaba. Vezir Tonyukuk. Apa Tarkan olarak bilinen, TÜRKLERİN BİSMARK'I olarak anılan ve Türk tarihinin en önemli figürlerinden biri olarak kabul edilen Vezir Tonyukuk, Orta Asya Türk tarihinin önde gelen şahsiyetlerinden biridir. sekizinci yüzyılda yaşamış bir Türk devlet adamı ve askeri lider olmasının yanı sıra, özellikle Göktürk Kağanlığı'na yaptığı hizmetlerle tanınmaktadır. Ailesi, kökeni, ölümü ve son yıllarına dair net bilgiler bulunmasa da, Göktürk Devleti için önemli bir konumda olması tarih sahnesinde var olmasına, hep hatırlanmasına ve adına anıt dikilmesine neden olmuştur. altıncı yüzyılda Orta Asya'da kurulan Göktürk Devleti, Orhun ve Yenisey nehirleri arasındaki bölgede hüküm sürüyordu. Vezir Tonyukuk ise, bu dönemde hüküm süren ve Göktürk Devleti'ne en parlak zamanını yaşatan Bilge Kağan'a hizmet ediyordu. Göktürk Devleti'nin bilinen en ünlü hükümdarlarından biri olan Bilge Kağan'ın en güvendiği danışmanı ve veziri rolündeydi Vezir Tonyukuk. Danışmanı olduğu devlet, onun sayesinde ve Bilge Kağan'ın askeri dehası neticesinde güçlü bir siyasi otorite oldu. Her ne kadar tarihi kaynaklar, genel olarak, Türk devleti adamlarının aileleri ve kişisel yaşamları hakkında detaylı bilgiler içermese de, Vezir Tonyukuk'un önemli bir mevkide olması, Bilge Kağan'ın veziri olması ve devletin yükselmesinde önemli bir rol üstlenmesi, onun yetenekleri ve sadakati sayesinde bu seviyeye geldiğini göstermektedir. sekizinci yüzyılın başlarında, Moğol istilasına maruz kalan Göktürk Devleti'nde, Vezir Tonyukuk, Moğollara karşı önemli mücadeleler verdi ve istilaya uğramama noktasında önemli bir rol üstlendi. Tonyukuk, Moğolların istila hareketlerini ve genel savaş taktiklerini bildiği için savunma planları hazırladı ve stratejiler geliştirdi. Bu sayede güvenliği sağlamak adına önemli adımlar attı. Türk tarihindeki önemli katkıları ve büründüğü kişilik ile unutulmaz bir figür haline gelen Vezir Tonyukuk, halk arasında büyük bir saygınlık kazandı. Sevilen bir kişilik olarak saygı duyulan Tonyukuk, öldükten sonra bile derin bir saygı ve minnetle anıldı. Yaşadığı dönemde Göktürk Devleti büyük bir imparatorluk oldu ve kuşkusuz en önemli kişilerden biri oldu Vezir Tonyukuk. Ölümünden sonra hatırasının yaşatılması ve gelecek devletler adına ne gibi önlemler alınması gerektiğini belirtmek amacıyla anıtlar dikildi. Türk tarihini kayıt altına alan metinler yazan Vezir Tonyukuk, devlete en parlak zamanını yaşatan Bilge Kağan ve Kültigin adına meşhur Orhun yazıtları dikildi. Göktürk alfabesiyle yazılan ve üç önemli devlet adamı adına dikilen Orhun abideleri, Göktürk Devleti dönemindeki olayları, Kağanların övgüsünü ve devletini kuruluşunu anlatmaktadır. Ayrıca sonrasına gelecek devletlere nasihat niteliğinde sözler de yer almaktadır.
Bugün, Moğolistan sınırları içerisinde yer alan, önemli bir tarihi ve kültürel miras olarak kabul edilen Orhun Yazıtları, UNESCO tarafından iki bin dokuz yılında Dünya Mirası olarak ilan edildi.